Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin şu anda ne yapması lazım? İktidar on beş Temmuz'a doğru giden süreçte Türkiye içeriden işgal edilmiş ve bir silahlı kalkışma hareketinde bu harekete hepimiz karşıyız. Ama sen bu hareketin önceden planlandığını, yapıldığını, yapılacak olduğunu biliyordun ve sen esasında karşı darbeyi sen yaptın ve darbe komisyonunun da e, araştırmasını engelledin. Darbe komisyonuna ilgili sadece geçmişte Fethullah'la iç içe olan, sonradan Fethullah'a karşı savaş açıyormuş gibi sahneye çıkmış bir takım aktörlerle sadece Fethullah Gülen'i yargılattırdın ama esasında bu darbeye giden süreçte sadece Türk Silahlı Kuvvetleri değil, polis teşkilatı, adliye teşkilatı, e, emniyeti, sağlığı, tarımı, bütün kurumları nasıl işgal altına alındı? Nasıl işgal edildi? Özellikle on beş yıllık iktidarında e, Adalet ve Kalkınma Partisi ve yandaşları zenginleşirken, başta Fethullah Gülen cemaati ve diğer cemaatler zenginleşirken, e, P K K ve K C K hem zenginleşirken hem bu üç üçlü devlet algısının oluşmasına katkı sağladın. Hem bu üçlü devlet algısında sen ve yandaşların aşırı zenginleşti. Cemaatler aşırı zenginleşti. P K K ve K C K'lar çok aşırı zenginleşti. Anadolu sermayesi çökerken alın teri sermayesi çökertildi. Ve senin siyasi tercihin olarak toplumsal yozlaşmaya da katkı sağlayan siyasi tercih olarak kullandığın kara para ekonomisi, kayıt dışı ekonomi, kaçakçılık, kumar ve fuhuş ekonomisi, yolsuzluk ekonomisi, rant ekonomisi ve terör, terör ekonomisinden e, dolayı bu tercihin hala devam ediyor. Şimdi sen e, özellikle e, iki bin on referandumda, yani e, anayasanın değişiklik maddelerini içeren H S Y K'nın ve şeyin değişmesinde ki sen e, bunu sağladın ve onunla beraber de diğer operasyonları yaptın işte. Bütün kurumların içini boşaltan,